Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bana atmadın.
Al, alalım, al.
Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bana gene atmadın.
Bak şurada oğlum. Heh.
Bugün sizlerle birlikte dördüncü bölümü çekiyoruz.
Hayatta kalma serimizin. Ee, arkadaşlar Hayatta Kalma serimizin dördüncü bölümü ve benim de kanalım var. Ateş P V. Ona da abone olursanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, bu serinin devamı gelmesi için lütfen like atın.
Aynen, bu serinin devam gelmesi için beş like, beş like.
Like on abone. Yok.
Aynen.
on abone gelsin. Bu serinin mükemmel bir devamı gelecek.
Yani şurada bir maden var ama korkuyorum inmeye. Çünkü iskelet var. Az önce benim canımı.
Hadi üç, iki, bir deyince dal.
Kanka aşağı indir. Mal ya.
Ee, gel gel, burası boş şu an, boş boş.
Kanka merdiven gibi bir şey yapacağım da.
Şöyle demir var, demirleri alalım.
E, yanımızda bir arkadaş daha var.
üç kişiyiz toplamda.
Aynen. Kanka gel. Sen.
Kömür topluyorum da.
Tamam, ben çıkış yolunu yaptım.
Şuraya doğru yardırak mı? Belki elmas falan buluruz şansa.
Ha he.
Şansa dedim ben.
O kadar değil. Kanka yukarı çıkıyor bura. Elmas bulamayız.
Demir, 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 demir.
Aynen. Ne vuruyorsun lan?
Ah pardon. Pardon.
Ben yemek yiyorum.
Vallahi benim canım full ama yemekte iki kaldı. Şöyle bir ortaya, burası boş.
Lav buldum ben.
Ee, hemen gidiyorum yanına. Ee, kılıçla geziyoruz. Oy. Ee, şey var.
Kanka gelir misin bir? Çok büyük maden buldum. Şu anda herkes göremiyor olabilir çünkü.
Geliyorum. Evet, çünkü bayağı ışık yok arkadaşlar. Neredesin?
Çünkü hem de telefonda kara gözüküyor.
Neredesin? Neredesin?
Gel gel. İsme doğru gel.
Buz yazıyor. Sen neredesin? Ben görmüyorum.
Hiç ben seni şey aldım da o yüzden.
Heh, gördüm.
Kanka sen ondan atla gene. Bir şey varsa ölürsen eşyalarını alırız veririz. Tamam.
Nereden atlayayım? Lavdan.
Hayır hayır. Şey. Lava değil, gel.
Kazarak geldim oğlum.
Bravo. Bak.
Sağ olun.
Şurada bir maden buldum. Bak.
Gördüm. Bek.
Atla bir sen.
Ya kanka blok ekerek atlasam öyle canım daha az gidecekti. Gel gel, boş şu an burası.
Ben merdiven gibi bir şey yapacağım.
Okey.
Yemiyor lan.
Ee, bende var ama çok az.
Ben. Ama çok az.
Benim de bayağı az.
on on beş tane. Evet, ben savaşa gideceğim birazdan.
Şu anda biz yürek yedik.
Hı.
Hayatta kalmada böyle büyük bir madene giriyoruz.
Ve evimizin olduğu yer bayağı uzak bu arada. Işınlanmak da yok zaten bu serilerde.
Yok, ben de benim spawn point'im var ama.
Bizim yok işte, biz koyun kesmemiz gerekiyor altı tane toplamda. Ve aynı renk, aynı renk olması gerekiyor değil mi?
Kanka yeni maden de buldum.
Bu madeni kazak araştırak.
Abdullah demirleri ben buldum.
Hı.
Araştırak bir şu madeni. Enderman, Enderman var.
Hayır, sakın bulaşma.
Gözüne bakma.
Ee, şurada örümcek var. Örümcek kesiyorum. Ee, Enderman'i öldürme, öldürür müyüz üçümüz de?
Hı hı.
Hayır, öldüremeyiz.
Canımız, canım bayağı az.
Bir kere denemiştik, hatırlıyor musun? Üçümüz de öldürdü.
Aynen. Aynen dedim. Bu arada Enderman'in orada şey var. Demir var. Acayip pis demir var.
Kanka Abdullah sen de gördün, orada da acayip pis demir vardı.
Hı hı. Bir Enderman'e bulaşmadan. Ben bir tane daha maden buldum sanırım. Kanka şu madene baksana. Bak şurada.
Kanka ben de yeni buldum. Gelin isterseniz, çok büyük.
Burada kanka dar, dar madenlerde elmas çok kolay bulunuyor bu arada. Arkadaşlar kendi aramızda okey.
Altın.
İlk altınımızı bulduk bu arada.
Kanka çok büyük maden buldum, yalan yok.
Geldim.
Gösteririm şu anda.
Aşağı atlarsak ben yol çekiyorum arkadaşlar.
Aynen işte ben onu diyorum.
Çünkü karşıda demir gördüm ben. Tek attım. Sakın vurmayın çünkü aşağı düşersek şey yeriz. Benim mükemmel bir hareketim var. Abdullah da biliyor. Kanka Abdullah beni lava itti. Ben lava taş ektim yanlışlıkla.
Abdullah sakın vurmuyorsun.
İşte ben lava yanlışlıkla taş ektim, tamam mı? Ben yanlışlıkla kanka bilerek yapmadım ama böyle ölmedim kanka.
Yanlışlıkla. <laughs>
Taşın üstüne kaldım. Gelin. Tabii maden burası boş, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Demir var, onu ben gördüm de.
Ben onu gördüm. İlk ben.
Emin mi? Aşağı düşüyorum.
Papağan aşağı gitti. Birisinin papağanı.
Mavi mi?
Aynen lacivert.
Lacivert ne?
Seninki evde.
Hı hı.
Ruhi el Fatiha benim.
Yo değil ki. Yusuf bak. Ya ölmedi ölmedi.
Hayır.
Ölmedi.
Nerede?
Bak bak da
Nerede?
Koyu renkli olan benim.
dayanıyor.
Koyu renk.
Geldi geldi. Hayır.
Hayır gitti.
Gitti mi lan?
Gidiyor. Gidiyor. Gel gel gel.
Gel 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 gel.
O benim benim benim.
Hayır kanka, şu açık.
Benim bu.
Açık olan senin.
Kanka oturttum ben.
Şu senin, şu.
Şu.
Oturttum ben oturttum.
Nerede benimki?
Omzumda.
Ya Meteli yemeğin var mı?
İkisi de.
Bir tane ver. Bir tane yiyeceğim, sana atacağım.
Al atıyorum. Al.
Onlar senin olsun.
Altın gördüm ama alamam.
Bir tane yiyeceğim, sana alacağım.
<laughs> Altın mı dediniz?
Kanka ilk ben gördüm de demir de gördüm orada.
Orada nerede altın?
Demir mi dediniz?
<laughs> Ben, ben aşağı atladım var ya. Altın gördüm, altını ben gördüm.
O demir, o
İşte onu ben görmüştüm.
Başka başka.
demir.
Dört tane bak, dört tane var lavın orada görüyorsanız altı tane falan var. Bir de yukarıda gördüm.
Kanka onu ben görmüştüm. Yukarıda işte, yukarıdakini.
Yukarıdakini ben görmedim. Aşağıda lavın orada gördüm ben.
O mi örümcek bize saldırıyor mu? Bir bakayım ben.
Evet oğlum.
Yo, gündüz. Gündüz. Aa, örümcek.
Oğlum bu nasıl taktik lan? Şöyle taş ekerim. Şunları şöyle ekerim. Burayı da şöyle kapatırım.
Kanka ben çok güzel bir yer buldum.
Ha, yukarıda altın buldum. Yukarıda altın var.
İşte bu buradaki altınlar benim ha bu arada.
Yukarıdaki altınlar benim mi?
Ya yukarıdakileri bilmiyorum ama buradakiler benim bu arada.
Yukarıdakiler benim apa.
Tamam.
Alma. Şeyi tamamı dedin. Kanka isterseniz yanıma gelin, ben burada ganimet bulurum.
As yanıyorum. Yanıyorum. Ben burada altınları alamadım. Ananın, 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 ananın. Gittim ben.
Çocuklar. Baban dışarı. Hadi.
Dur, dur şu altın alayım.
Yusuf, Yusuf hem öldüm hem altınlar gitti lavın
Hı.
Hadi bak baban şey gidiyor bak.
arkasında. Kanka ye, akşam çekin.
Arkadaşlar arkadaşımız öldü.
E gitti.
Girin ben size. Hadi bakayım.
Yusuf spamım burada.
Nerede?
Evde.
Hadi bakayım.
Şu altın alsam.
Lan ben altı tane altın buldum, alamadım.
Hadi hadi hadi. Bekliyorlar bak.
Apa gel hadi.
Şu bir tane altın alsam.
Arkadaşlar vid-
Kanka ya bugün bunu sil, bunu sil, yarın çekeriz.
Dur şöyle şey yapayım da.
yok kanka bu dördüncü olsun, beşinci. Arkadaşlar video bu kadardı. Böyle serinin daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursunuz.
Like atın, like.